Ne oynayalım? Bakalım bakalım bakalım. Oynadım. Şunu oynayalım. Hadi bakayım. Diyoruz. Şu logoyu da çekelim. Şunu çekelim. Hadi bakayım. Heh, açılıyor. <clears throat> Hadi bakayım. İnşallah bir düzgün araba sürebiliriz de. Amin. Hadi bakayım. <clears throat> Hala oyun yükleniyor. Hı. İyi, tamam, bekliyorum. Aa, fight'ta mı kaldım? İyi tamam. Go fight. 3. Başla. Woohoo! Aa, Allah. Ananı, ananı, ananı. Allah belanı. Yok olmadı, dur. Bu olmadı. Lan yeniden dur. Yenile. Devam. Yavaşça. Böyle çok hızlı değil ya. Bismillah, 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 bismillah. Hadi lan. Hayır ya. Yapma oğlum. Heh. Ve soktu. Bu kadar kolaydı lan. No thanks. Yine mi? Ne yapalım? Böyle bir oyun varmış. Yok. Ya, lan şunu çek buraya. Yok oğlum. Oğlum reklamlar çok gıcık ediyor beni lan. Oğlum. Neyse. Hadi bakayım. Reklam lütfen git ya. Abi. Heh. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Geçmiştik Lamborghini ile. Dönünün. Wow! Wow! Ah, yavaş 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 yavaş. Güzel. Ve mükemmel. Abi sakın yapma. Abi. Ne? Of, yapamadıkmış ya. Go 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 go. Ya abi rezil oldum, rezil oldum, rezil oldum. Abi, abi dur, abi dur. Geldi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yine mi? <laughs> Ağlayacağım. Şimdi kapatarsam interneti Mobizen de kapanır. Neyse. Arabamızı biraz geliştirelim. Kaymasın. Şimdi daha çok kaynayacak. Allah.
Sözümü vazgeçtim. Kırıldı lan bildiğin. Suspans. Hadi. Uy. Uy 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 uy. Lan. Başka oyuna girelim. Hadi bakayım. Şunu girelim. <clears throat> Boynum kırıldı lan. Ah, boynum kırıldı. Neyse. Redline Games oyuncu Redline Games yapmış galiba. Kayıt devam mı ediyor lan? Bakayım. Tamam, kayıt devam ediyormuş. Lan yok, kayıt devam ediyor, tamam. Lan çok donuyor. Niye ki? Hala loading diyor ha. Hadi bakayım. Kok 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 kok. Topla topla o silahları, topla bombaları falan. Çok az sürem kaldı, şöyle bombaları topladım. Silahları alamıyoruz maalesef. Neyse, toplamaya devam. Ah. Şimdi ateş edeceğiz. Heh, boss fight. Geldi boss'umuz. Mavi. Abi yetmeyecek değil mi? Yetmedi. Abi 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 Allah. Öldük lan. Çukur olarak öldük. No thanks. Alamıyorum. Alamıyorum. Neyse. Oğlum bak, reklam çıkarsa döverim vallahi, döverim. Heh, bunu alalım. Bu gerekiyor. Heh, reklamlara da hiç bakmayın. Ben reklamları hiç sevmem. Reklamları hiç sevmeyen adamlar para kazanıyor çünkü. Neyse. Herkes biliyordur zaten. Topla topla topla. Oh oh oh. Bombaları topla. Şunu alamıyor. Kocaman bombaları toplayalım. Oo, silah da alabiliyor. Şöyle ok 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 ok. Bütün silahları aldım. Tamam. Hadi bakayım. Ya. Bıktım vallahi reklamlardan bıktım ya. Arkadaşlar videomuz sona eriyor. Daha uzun bir video yapmayı düşünüyorum. Görüşürüz.